Din neden gereklidir?
Din, Allah'la kul arasındaki bağı kurmada sahip olduğumuz en önemli olgudur ve tarih boyunca, yani ilk insan ve ilk peygamber olarak kabul ettiğimiz Hazreti Adem'den Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e kadar gelen bütün peygamberlerde Allah'ın mesajlarını insanlara iletme yolu din olarak karşımıza çıkıyor. Ve aslında birçok kişinin zannettiğin aksine birden fazla din olmadığını görüyoruz İslam açısından. Tek bir din olduğunu, onun da İslam olduğunu görüyoruz. Bütün peygamberler İslam mesajını insanlığa tebliğ ediyorlar. Bu anlamda İslam'ın da insanlık dini olduğunu ifade edebiliriz. Din neden gereklidir? Çünkü her ne kadar Allah insana akıl gibi önemli bir ayet, önemli bir araç vermiş olsa da insan bazen içinde bulunduğu şartlar, çevreler, kültürel motifler sebebiyle akıl dışı kabul edebilecek bazı şeyleri meşrulaştırabilmekte, normalleştirebilmekte. Bazen insan Allah'ın kendisine vermiş olduğu fıtrattan kaynaklı doğasını bozabilmekte. Bundan dolayı doğru ve yanlış arasında ayrım yapma noktasında sıkıntı yaşayabilmekte. İşte bu tarz konularda dinin çok hayati bir fonksiyon olduğunu görüyoruz. Çünkü din bize doğru ile yanlış arasındaki ayrımı yapma noktasında destek oluyor. Din bize Allah'a karşı sorumluluklarımızı ve Allah'ın yarattıklarına karşı sorumluluklarımızın neler olduğunu hatırlatıyor. Bunlar her ne kadar bizim fıtratımıza, yaratılışımıza kodlanmış evrensel ilkeler olsa da az önce de ifade ettiğim gibi insanlar bazen maalesef ki fıtratlarını bozabiliyorlar veya akıllarını varoluş amacına uygun kullanmayarak da doğru ve yanlış arasında ayrım yapmak konusunda zorluk çekebiliyorlar. İşte din bu anlamda bize gerçekleri hatırlatmakta. Aynı zamanda bizi yaratan Allah'ın nasıl bir varlık olduğu, bizi yaratan Allah'ın bizi bir anlamda neden yarattığı, yani varoluşsal sorularımıza cevap vermek anlamında ve bu hayatta niye bulunduğumuz, bu hayattaki anlam ve amacımızın ne olduğu gibi sorulara da aynı zamanda dinin cevap verdiğini görüyoruz. Bununla beraber ölüm gerçeği, ölümden sonraki hayat, yani ahiret konusunda da bilgi edinebildiğimiz tek alanın din olduğunu görüyoruz. Ve insanların bu dünyada yaptıkları şeylerin nasıl karşılık bulacağı, işte hesap gününün varlığı, adaletin mutlak anlamda tecelli edeceğinin haber verilmesi, bildirilmesi, Allah'a inanan, hayra ve barışa yönelik iyilikler yapan insanların ödüllendirileceklerini, zalimlik yapan, haksızlık yapan, nankörlük yapan, düşmanlık yapan insanların da hak ettikleri şekilde, hak ettikleri oranda cezalandırılacaklarını ifade etmesi anlamında dine ihtiyaç duyuyoruz. Bunun dışında aslında din, yani Kur'an-ı Kerim özelinde konuşacak olursak bizi sürekli güncelliyor. Bazen dünya hayatının akışına kaptırıyoruz kendimizi. Bazen başka sevdalara, başka hülyalara, başka rüyalara dalıyoruz. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Ama din bize bu dünya hayatının gelip geçici olduğunu, gerçek yurdunsa ahirette olduğu mesajını vererek bizi silkeliyor. Bize bir takım gerçeklerle bizi yüzleştiriyor ve bunları bize hatırlatıyor. Bu anlamda Allah'tan ve dinden daha önemli bir şey olmadığını anlamak gerekiyor. Sadece Allah'a inanarak dini devre dışı bırakmak, dini dikkate almamak veya sadece akıldan hareket ederek bir takım doğruların bulunabileceğini iddia etmek tek başına yeterli olmayacaktır.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.